Herkese iyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 29 Aralık saat 19.45 sularındayız ve sizlerle beraber bir günün değerlendirmesini yapacağız. Yapamadığımız yayınların da ufaktan bir telafisi olacak. Çok fazla uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Kısa bir şekilde net ve öz bir şekilde durumu aktaracağım. Ayrıca geçmiş olsun dilekleriniz için de teşekkür ederim arkadaşlar. İyi olmaya çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar ons altın grafiğine baktığımızda daha önce de söylediğim gibi şuradaki siyah çizgi üzerinde kaldıkça arkadaşlar orta ve uzun vadedeki yükseliş trendi burada devam eder. Özellikle orta vadedeki. Kısa vadede 1800'lerin üzerine çıkmamız gerekir dedik. 1800'lerin üzerine çıktıktan sonra arkadaşlar kısa vadede şu an yükseliş trendi başlamış durumda ve hatta sonrasında da 1833'ler gördü. Bizim hatırlıyorsanız arkadaşlar 1842 hedefimiz vardı. Ben bunu çok geriden vermiştim. Yaklaşık olarak 1-2 ay öncesinden daha da geride bir tarihte verdiğimi hatırlıyorum ama daha iyi aranızda hatırlayacak olan vardır ve bu sarı kanal içerisinde hareketimizin devam ettiğini ifade etmiştik arkadaşlar ve şu an yükseliş trendi bu kanal içerisinde devam ediyor diye ifade etmiştik. Burada orta vadede 1790'lar artık bizim için önemli bir destek. Kısa vadede ise 1805'ler civarında bir destek oluştuğunu, 1807'ler civarında bir destek oluştuğunu da söyleyebilirim. Uzatmaya gerek yok. Altın aynı şekilde devam ediyor. Hedef 1842. Oraları gelince durumu tekrardan değerlendireceğiz. Evet, gram altında bizim o 1833 yükselişle beraber 1100 hedefimiz vardı. 1104'ler arkadaşlar bakın yazıyor burada. 1104.501 seviyesi bundan 3 gün önce yani 27.12 aşağıda da yazıyor tarihi de arkadaşlar görüldü zirve olarak ve halen bizim yükseliş trendimizin devam ettiğini, kısa vadede 1082'lerin üzerine atınca tekrardan yükseliş trendinin başladığını ve şuradaki siyah çizgi kabaca 1080'ler civarından geçiyor. Bu seviye üzerinde kaldıkça da orta vadede 1100 sonrasında da 1115 arkadaşlar hedefimiz demiştik. O hedefe doğru şu an devam ediyoruz. Bir sorun gözükmüyor diyelim. Peki gümüş. Gümüş onsta da arkadaşlar burada yükseliş trendi devam ediyor. Alttaki yine siyah çizgiden baz alabiliriz ama şuradaki sarı çizgi daha önemli. O sarı çizgide yine Fibo seviyesi olan 23.5'lerden şu an destek buldu. Yukarı doğru bir atak yaptı. Burada orta vadede yükseliş trendi devam ediyor. Kısa vadede ise arkadaşlar burada 23.8'in üzerinde yine yarın kalabilirsek bu da orta vadeli trendin güçlenmesine sebep olacak ve bizim 25 dolara doğru hedefimiz vardı. 24.3'ler görüldü arkadaşlar. 25 dolar hedefimi halen koruyorum. Yükseliş trendi orta vadede devam ediyor. Kısa vadede 23.8 üzerinde kalırsak yarın orada da durum hızlanacaktır diye söyleyelim. Peki gram gümüş arkadaşlar.
Gram gümüşe baktığımızda da yine burada sarı siyah arasında bir desteğimiz vardı arkadaşlar. Orası da kabaca 14.05 civarından geçti. 14.08'ler demiştik hatta. O noktadan sektik ve şu an arkadaşlar burada da bir yükseliş trendi 14.25-30'lar civarından bir trend yukarı doğru dönmüş gözüküyor. Ve 15 TL'nin yolu arkadaşlar tetiklenmiş olabilir. Ve burada biz 14.70'lere kadar yükseldik. Burada 3 gün önce bakın burada yazıyor. 14.66'ya kadar yükselmişiz. Bu hareket 15'ler 14.90'lara doğru devam edebilir. Burada koşulumuz arkadaşlar artık bizim şu bölge, yani 14.15, 14.20'lerin üzerinde kaldıkça orta vadede 14.90-15 hedefimiz devam ediyor. Bir sorun yok. Peki dolar TL, dolar TL'de arkadaşlar ufak bir kıpırdanma var. Ancak burada hareketlerin yine de baskılandığını görüyoruz. Ama artık arkadaşlar yavaş yavaş alttaki 14.50'ler, 14.40'lar artık çok uzak kaldı. 14.50'ler de artık uzak kalmaya başladı. Ve yeni alt noktamız 14, düzeltiyorum arkadaşlar, 18.50, 18.40'lar. 18 artık burada 18.60'ların altını doların anlık olarak görmesi çok mümkün değil. Üst tarafta da 18.80 ile 18.60 arasında ben hareket etmesini bir süre devam etmesini bekliyorum. Bir olay olursa tabii ki durum değişebilir. Dolar endeksine bakalım. Dolar endeksinde aşağı doğru hareket devam ediyor. Burada zayıf durum. 105'lerin üzerine çıkmadıkça. Şimdi ABD 10 yıllıklarına ne demiştik arkadaşlar? 3.82'leri bekliyorum demiştim arkadaşlar. Bakın 3.85'ler hatta buradaki Fibo seviyesi. Onda biraz üzerine gitti 3.90'lara ve şu an tekrar geri geliyor. Şu an için bir sıkıntı yok ama 3.80'lerin altında bir kapanış görürse burada düşüş trendi başlar ve 3.73'lere doğru gider. Eğer öyle bir durum olursa arkadaşlar bu faizler 3.80'lerin altında kapatmaya başlarsa o zaman ons altın, ons gümüş dediğim noktalara doğru gidecektir. Yani yükselişine hızlı bir şekilde devam edecektir diye ben düşünüyorum. Bu şekilde aktardık. Borsa tarafına bakalım. Borsada arkadaşlar dün düşüş trendi başladı 5400'lerden diye ifade etmiştik. 5440'lardan arkadaşlar. Ve buranın da dip olma adayı iki tane noktası olduğunu Twitter sayfamdan ben bahsetmiştim arkadaşlar o noktalara. Şimdi tek tek geri dönmek istemiyorum ama dip olabilecek noktaları 5350 ve 5240 olarak sabah saatlerinde arkadaşlar burada 8.12'de yazmıştım. Buralardan tutunursak tekrardan arkadaşlar üstten satıp alttan maliyet düşürebilir arkadaşlar ve risk azaltabilir diye ifade etmiştim ve şu an gördüğümüz en düşük 5250'ler civarı, yani söylediğim noktalar çalışmış ve bugün de 5400'ün üzerine çıkmamızla beraber yükseliş trendi tetiklendi. Eğer burada yarın da yine 5400'ler 420'lerin üzerinde kapanış gelirse o zaman hedef söylediğim gibi arkadaşlar yine gösterelim.
5500 önce, sonrasında da 5850, 7 saat önce bunu ifade etmiştim. 5800-5900'lere gelince orada biraz zorlanacağımızı düşünüyorum. Ama gelirsek o zaman konuşuruz. Şu an için tartışmanın anlamı yok. Şuradaki çizgide yine altında kapatmadığımız güzel, şuradaki çizgi arkadaşlar sarı çizginin üzerinde uzun zamandır kapatmıyoruz. Şöyle geri çekelim. Hatta şurada benim bir çizgim daha olacaktı. Onu aktive edersek o geçerli değil. Onu kapatalım. Evet arkadaşlar, sarı ortalama çizgisinin üzerinde kalmayı başardık. Daha önceki düşüşte de bunu başarmıştık. Siyah iğne atmıştık. Bakın burada 5220'lere kadar gelebilirdik. Ama ortalamayla aslında geldik buraya. 5230'lar anlık olarak düştüğü için 5220'ye düştü. Yoksa burada belki de 5230'lardan dönmemiz gerekiyordu. Biz de zaten şunu söylemiştik. 5247 Fibo seviyesinden arkadaşlar döndü ve şu an 5460'ların üzerinde tutunursa çok güzel diyeceğiz. Sonrasında 5550, sonra da arkadaşlar 5600, 5700, 5850 diye devam edeceğiz inşallah. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak? Yeni bir seneye başlıyoruz. Peki Bitcoin tarafına başlarsak. Bitcoin'de de arkadaşlar yine 16.600'leri beklediğimi ifade etmiştim. 16.600'lere kadar geldik. Oralarda tutmaya çalışıyoruz. 16.800-900'lerin üzerine çıkmadıkça burada hareketin zayıf olduğunu söyleyebilirim. Yani Bitcoin konusunda söyleyecek çok bir şey yok. Brent Petrol arkadaşlar. Brent Petrol'de 87 dolara doğru bir hareket olabilir demiştik. Orada biraz zorlanabilir diye ifade etmiştik. 86.1'lere kadar geldi. Bakın şu çizgime dokunup aşağı geri gelmiş. Şu anki durumda tekrardan <clears throat> burada düşüş trendi başlamak üzere. 83'lerin altında bir kapanış arkadaşlar bizi 81'lere doğru çeker. Şu an 82'lere kadar inmişiz. Birazcık daha aşağı gelebilir. Yani şuradan dönme hareketi olabilir. Yani şöyle bir hareket senaryosu ben Brent Petrol'de oluşturdum diyebilirim arkadaşlar. Evet, kısa ve öz bir şekilde durumu ifade ettim arkadaşlar. Yine fırsat oldukça görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.